Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Selma Batuk. Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji 4. sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle Türkçe dersimizde ünsüz ve ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, Türkçe dersimizde daha önce öğrendiğimiz gibi bazı harflerin sert ünsüzler, bazı harflerin de yumuşak ünsüzler olduğunu, yani öncelikle sesli ve sessiz harfleri öğrendik. Bunların hangisinin sert ünsüz, hangisinin yumuşak ünsüz olduğunu öncelikle bir tekrar edelim. Şimdi sert ünsüzler nelerdir? Alfabemizdeki F, S, T, K, Ç, Ş, H, P harfleri sert ünsüzlerdir. Bunun yanı sıra B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z harfleri ise yumuşak ünsüzlerdir. Öncelikle bunları bilmemiz gerekmektedir. Şimdi değerli öğrencilerim, sert ünsüzleri kolayca hatırlamak için acaba sert ünsüzler neydi? Hani bunu daha çabuk hatırlayabilmek için az önce saymış olduğum bu harflerin aralarına I ve A sesli harfleri yazarak fıstıkçı Şahap şeklinde kodlayabiliriz. Mesela şurada evet F neydi? F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Ne yaptık? Evet, aralarına I, I yazdım. Evet, fıstıkçı Şahap şeklinde kodladık. Fıstıkçı Şahap denince aradaki bu harflerin arasındaki sesli harfleri, bu söz öbeğindeki sesli harfleri attığımızda geriye kalan harflerin sert ünsüz harfler olduğunu hemen biliriz. Şimdi sert ünsüzlerle biten kelimeye yumuşak ünsüzlerden, yani az önce söylediğim yumuşak ünsüzleri de verdim. Yumuşak ünsüzlerden C, D, G ile başlayan, evet C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde bu C, D, G ünsüzleri sertleşerek Ç, T, K ünsüzlerine dönüşür. Bu ses olayına ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi denir. Şimdi bu olayı, bizim bu dil bilgisi kuralımızı <clears throat> örneklerle daha da pekiştireceğiz. Demek ki ünsüz benzeşmesinde ne dedik? Eğer sert ünsüzlerle biten kelimeye yumuşak ünsüzlerden, yani C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde bu C, D, G ünsüzleri sertleşerek Ç, T, K ünsüzlerine dönüşüyordu. Demek ki C ünsüzü Ç ünsüzüne, D ünsüzü T ünsüzüne, G ünsüzü yani sessizi K sessizine dönüşerek sertleşir dedik. Şimdi bunları örnek vererek pekiştirelim.
Kebap kelimesi. Ne ile bitmiş arkadaşlar? P. Yani biz neydi kuralımız? Eğer sert ünsüzleri kolayca hatırlamak için ne yapıyorduk? Biz sert ünsüzlerin işte F, S, T, K. P var. Evet, P. Sert ünsüzle bitmiş. Buna sert ünsüzle biten kelimeye diyor. Sert ünsüzle biten kelimeye. Yumuşak ünsüzlerden yani C, D, G ile bir ek geldiğinde gelmiş. C ile Ç gelmiş. Biz ne yaparız? Kebap çı mı deriz, kebapçı mı deriz? Tabii ki kebapçı. C, Ç'ye dönüşmüştür. Evet, kebapçı deriz. Ayrıca ayak yine bir sert ünsüzle yani K ile biten bir kelimeye D ile bir ek gelmiş. Yani da eki gelmiş. Ayakta demeyiz, ayakta. Buradaki D T'ye dönüşmüştür. Ta olmuştur. Ayakta. Aynen üçüncü örnek yurt. Bir daş eki gelmiş. T yani sert ünsüzle bitmiş. Bir daş eki gelerek D ile başlayan yumuşak ünsüz bu. D ile başlayan bir ek geldiğinde yurttaş denmez. Yurttaş. D T'ye dönüşmüştür. Evet. Mesela baskın mı deriz, baskın mı? Bas kelimesine sert ünsüzle S ile biten kelimeye yumuşak ünsüzlerden olan G ile başlayan bir ek gelmiş. Gın eki. Baskın denmez. Baskın. Buradaki G K harfine dönüşmüş, baskın olmuş. Ayrıca basket kelimesine yine sert ünsüz olan T ile bitmiş ve C eki gelmiş. Yumuşak ünsüz olan C ile bir ek, C eki gelmiş. O zaman ne olur? Basketçi, C değil basketçi. Çi. Buradaki C, Ç'ye dönüşmüştür. Diğer örneklerimiz mesela yetişgin. Gin eki gelmiş. Yetişgin denmez. Yetişkin. G, K'ye dönüşmüş. Taraftar derken dar eki geldiğinde taraftar denmez. D, T'ye dönüşür. Taraftar olur. Unutkan. Unut kelimesine yine yumuşak ünsüzle başlayan G ile yumuşak ünsüzlerde bir ek gelmiş. Gan eki. Unutkan değil. Buradaki G, K'ye dönüşür. Unutkan olur. Mesela akış kelimesini yine gan eki gelmiş. Akışkan denmez. Akışkan G, K'ye dönüşmüştür. Son örneğimiz sabah kelimesini C eki gelmiş. Sabahçı denmez, sabahçı. Buradaki C, ç'ya dönüşmüş, sabahçı olmuş. Değerli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde tekrar birlikte olmak ümidiyle hepinize iyi günler.